Bahçanızda bir taş attım vişneye, kimseler yarinden ayrı düşmeye. Yari benden, beni yardan ayıran, ciğerine yağlı kurşun işleye. Dağı var, ovası var, dağı var, ovası var, el alemin yuvası var. Mevlam vermiş bana derdi, çekilecek neresi var? Dağı var, ovası var, el alemin yuvası var. Mevlam vermiş bana derdi, çekilecek neresi var? Yaylasına vardım yağmur yağıyor. Yaylasına vardım yağmur yağıyor. Yaslanmış duvara boyun eğiyor. Dedim güzel niye boyun eğersin? Dedi babam beni sana vermiyor. Dağı var, ovası var, dağı var, ovası var, el alemin yuvası var. Mevlam vermiş bana derdi, çekilecek neresi var? Bahçanızda sarı ayva soymadım. Bahçanızdan sarı ayva soymadım. O yar bana, ben o yara doymadım. İndim bahçanızda intizar, ondan başkasına gönül vermedim. Dağı var, ovası var, dağı var, ovası var, el alemin yuvası var. Mevlam vermiş bana derdi, çekilecek neresi var? Dağı var, ovası var, dağı var, ovası var, el alemin yuvası var. Mevlam vermiş bana derdi, çekilecek neresi var?